Geliyor geliyor.
Büyük tartışma.
Ne yapayım yani?
Oo.
Bizi gönder kayınvalide. Ben seni kovmuştum, sen beni niye kovmuyorsun?
Herkese yepyeni bir videodan selam arkadaşlar. Ben Göksu. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Şık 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 şık. Bugün İzmir'deki 3. günümüz. Aşkito selam ver.
Selamlar. Nasılsınız efendim? İyisiniz inşallah.
Sen nasılsın?
Ben gayet sıcağım.
Kömürsüneği Ezel de burada.
Ben bomba gibiyim.
Annemler de burada. Nildoş da bizimle.
Kapıyı niye örtmüyorsun?
Buradan girelim.
Selam ver anne.
Oradan çıkıyoruz bir de.
Media Market orada mı?
Nilda selam ver aşkım.
Media Market orada mı?
Evet.
Bugün hep birlikte forumdayız.
Mesela biliyor. Hatırlayamadım gerçekten.
Ablam da
Orada ya.
Vallahi.
Ege Üniversitesi taraflarında bir işi vardı.
Ne yapıyorsun?
Halledip gelecek. Ezel ne yapıyorsun? Al çek Ezel, sen kameraman ol bizim. Niye olmuyor bu? Değil mi?
Hı?
Niye olmuyor kameramanın? Kameramanların mesela öne geçip önden alması lazım. Geri geri gitmen lazım.
Ha, geri geri de çakılıyor.
Üşüyormuş, geliyorlar. Ayakkabısını bağlayamadı.
Tabii öyle tutarsan yamuk yumuk çıkar.
Ezel öyle yere mere tutmayacaksın aşkım.
Böyle.
Buradan sonra Alsancak falan geçecektik. Ama Metçim yarın gideriz dedi.
Yalan oldu.
Bu vlogu da böyle başlatayım bakalım. Pazar veya aynen pazartesi gece Allah nasip ederse Mersin'e yola çıkacağız.
Pazartesiye bağlı yani sabah.
Aynen. Sabah, pazartesi gece sabaha karşı.
Ben niye düşünüyorsam senin anneni. Senin anneni sen niye düşünüyorsun?
Canım geliyor geliyor.
Büyük tartışma.
Ne yapayım yani? Gelmiyor diye oturup ağlayayım mı şurada?
Vallahi.
İn bakalım anneciğim, biraz yürü. Biz babanla burada tanıştık.
Burada fotoğrafımız var ben.
Evet. Ezel kapat, bir tane daha fotoğraf çekelim. Berk Saadine bakın. Berk Saadine nereye geldik biz? Berk Saadi suyu çok seviyor. O yüzden suyun kenarında durmak istedi. Annem Esra'ya girdi. Bir şey değiştirecekmiş. Metler de Media Market'e kadar gitti. Biz de böyle dolaşıyoruz oğluşla. Ben de buradayım. Nereye gidelim? Gel. Anneannenin yanına gidelim mi? Gel. Tamam sonra aşkım. Gel. Şimdi size dondurma perilerini göstereceğim. Hazır mısınız? Bak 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 bak.
Dondurma yokmuş külahta.
Ne yaptınız anne 40 saattir dışarıda?
Külahta. İşte aradık.
Hadi gelin. Gel Berk Sadi gel. Oy oy Berk Sadi var ya, toplamak çok zor ya. İnanılmaz zor. Berk Sadi'ye bakın. Bir de kameraya poz veriyor. Şöyle mahalle oturuyoruz.
Bak ona bitirecek, buna koy diyecek.
Ben de buradayım.
Sen ne kadar zekisin ya. Bak kombin oldu onunla.
Evet anne.
Alıyor mu Göksu? Ne yapacak?
Çeksene bir.
Ağlıyor anne. Çocuk vallahi ağlıyor zırıl zırıl.
Yapsana.
Biz bu arada Diva Parkı'na geldik.
Ezeli çek.
Ezel şuralara gidiyor tenha yerlere.
Telefonla konuşarak işini
Meçim burada.
Tutsana ya.
Berk, Sadi ile Nildoş da burada.
Yazık çocuğu.
Biz bu arada bugün lahmacun yaptırdık. Yani Allah affetsin yaptırmaz olsaydık. Ne oldu anne? Ne oldu?
Hep bir şey oldu.
Söyle kameraya karşı söyle kızım.
Çok esiyor ya.
Göksu.
Vallahi var ya çok esiyor. Yemin ederim şu an klimanın altında uzanmak
Yapamadım ayı.
Lahmacun bizi bitirdi.
varken.
Yapamadı mı?
Ha?
Hepimizin midesi kötü.
Anlayamadım.
Yaptı herhalde.
Soda içiyoruz, soda alıyoruz.
Efendim? Ha, bırak o zaman kendi gitsin bu kızım gel.
Yaptın mı? Su dökelim elini.
Gitse gider Ezel iter gel.
Böyle oturuyoruz işte. Diva Parkı'nı göstereyim size. Şöyle bir yer.
Ezel biraz ittir anneanne.
Şöyle bir yer. Burada basket sahası var. Burada zamanında çok oynadık ya.
Ezel şunu ittir biraz oyna.
Ah günler, ah zamanlar.
Diyor. Ezel bisikleti de kırmasın da Gökçe.
Yarın tekrar açarım artık. Hop. Hop. Bebişler, ertesi günden selam. Bugün günümüz evde geçiyor. Ona haber vereyim dedim ama ben bir şey yaptım. Annemin odasının eski halini şöyle gösteremedim sizlere. Ama şöyle ben yeni bir düzen getirdim buraya. Tamam mı? Bence çok güzel oldu. En azından açıldı, ferahladı. Eski halini görenler ağlıyor. Böyle size haber vereyim dedim. O videoyu izlemek istiyorsanız da kanalımın katıl kısmından izleyebilirsiniz. Katılı yükledim. Ya da yükleyeceğim bilmiyorum. Yüksek ihtimalle yüklemiş olurum. Aynen. Eğer bu arada iPhone kullanıyorsanız web üzerinden giriş yaparak katılabilirsiniz. iPhone'larda katıl kısmı çıkmıyor. Onu da dipnot olarak geçeyim. Akşam artık dışarı falan çıkarsak tekrar açarız. İzmir Vlog devam ediyor.
Ay beni
Günaydın. Bugün ertesi sabah, yani cumartesi gündeyiz. Kemeraltı'na gideceğiz. Oraları kısa kısa vloglarım size ama şimdi anneciğimin güzel şeylerini, neydi anne bunun adı? Katmer. Katmerlerini göstermek isterim. Oh. Şöyle. İçine kaşar da doğruyorsun değil mi anne?
rendeliyorum.
Kaşar rendeliyor. Bir de annem şöyle yapıyor. Teyzem öyle yapmıyordu ya. Koltuğun üstüne seriyordu anne böyle direkt. Alıp alıp pişiriyordu. Annem biraz buzdolabında da bekletiyor. Şimdi meçimlerde sineklik vardı ya bizim bozulan. Onu yaptırdık. Onu almaya gidecekler. Oradan gelecekler, kahvaltı yapacağız. Kahvemizi içiyoruz. Ondan sonra Kemeraltı yolcusuyuz. Yarın gece, yani sabaha karşı 5 gibi de yola çıkmayı planlıyoruz. Allah'tan bir mani çıkmazsa diyelim. Bu şekilde bilgilendirmeler yapıyorum.
Evet gençler, şimdi konağa geldik. Annem de taktı saçıma. Düzleştiricimi getirmemişim. Makyaj malzemelerim falan da karavanla kaldı. Ne yapayım artık? Güzellik yarışmasına mı çıkacağım değil mi aşkım?
Zaten bu halin de güzel ki.
Sağ ol aşkım benim. Şurada asansör var sanki.
Asansör bozuk biri.
Şöyle bir otoparka geldik. 2 saati 60 liraymış. Şimdi Kemeraltı'na geçeceğiz. Artık orada görüşürüz. Bunun kankası gözlükçüye geldik. Kemeraltı'nda şöyle Çankaya'da.
Yaşar mı? Yaşar mı?
Bak şimdi şöyle bir şey söyleyeyim.
Kör gözlüğü.
Şöyle.
Buna buraya titanyum kaynağı yapıyorlar, gümüş kaynağı.
Medin gözlüğünü Baykuş kırdı bu arada. Onu yaptırmaya geldik.
Tamam mı?
Baba buradan sana sesleniyorum.
Ama asıl yani orijinali gittikten sonra onun da gitme ihtimali var.
Abinin adı neydi anne? Anne. Abinin adı neydi?
500-600 lira tamir parası alıyor.
Adı neydi?
Kör gözlüğü.
Farklı bir şey var. Şimdi benim depom var.
Annem benden unutkan.
Nasıl gözlük?
Benim depoyu aradım. Bakalım oradan haber bekliyorum.
Neyse babacığım, sana kankanın selamı var.
Kör gözlüğü.
Onu halledeceğiz.
Olur yani.
Ben bir dilenci.
%90 halledeceğim senin için. Sonra işte şuraya geldi.
Ben de şöyle bir gözlük denedim.
Sonra dayanamadım. Çarşamba da gittim hepsini kökten
Nasıl olmuş,
İyi
aldırdım.
yakışmış mı?
yapmışsın, öyle daha güzel oldu.
Bunu da bir denesene. Çok güzel
Araç
Babama buradan
şimdi.
kullanıyor musun?
sesleniyorum. Baba bana hediye alabilirsin.
Bende normalde şey var.
Bunu da denesene mi? Onu koyayım ben yerine.
İleri derecede gece astigmatı var.
Aa, bunun rengi çok güzelmiş Ezel'cim.
Oo.
Evet.
Numaralı gözlük kullanıyorum hatta.
Bu değişik oldu ama.
Ama o numaralı gözlüğümü gece takacağım zaman unutuyorum sürekli onu.
Yok, bu yakışmadı çok.
Ben normal gün içerisinde kullanabileceğim bir güneş gözlüğü.
Güzel olmadı onun.
Çünkü benim gözüm çok çabuk
Beyaz daha güzel.
Evet.
kızarıyor.
Anladım. Benim hanımda da var.
Eza sen... Şimdi çarşıya geldik. Çok kalabalık. Burada çok fazla çekim yapamayacağım. Şöyle bir dükkan var Caddesi diye. Şöyle üç yağlı köydeler varmış. Bir girip bakacağım. Şöyle takımlar falan var. Evet, şimdi her zaman geldiğimiz midyeciye geldik şöyle. Şu sokakta. Bir tabak midye yiyeceğim. Çok seviyorum. Yapacak bir şey yok. Eza başladı.
Bak üstlerine nasıl.
Yeter artık, yeter yeter. Vallahi yeter.
Met bana söyleyemediklerini kendisi söylüyor.
Yeter.
Ne diyor?
Yeter artık diyor.
Bu ne ya?
Net bir kötü onları.
Ben çok seviyorum aşkım. Ben bekarken de çok yerdim ki.
Oğlum geri kalanını sen ye.
Niye?
Göksu yemesin.
Niye?
Yeter ya.
Seviyorum.
Ben çok severim.
Anasının kızı.
Yok, ben öyle meraklı değilim.
Babam hiç yemez hatta.
Ben de yemem. Bak bir tane bana korkuyorum.
Duymuyorum.
Ver şunu. Maymun.
Böyle mi çekmemi istiyor? Anneanne yapma.
Başım ağrıdı ya. Yemin ederim başım ağrıdı. Şimdi bir şeyler aldık. Berk sadece oyuncak falan aldık. Şöyle bileklik aldım. Şöyle gözüküyor mu? Met bileklik aldı. Ondan sonra Ezel bileklik aldık hediye. Ondan sonra başka Göktuğ Türk bayrağı istedi. Ona Türk bayrağı aldık. Başka da bir şey yok herhalde ya. Bilmiyorum, şu an hatırlamıyorum. Eve gidince tekrar bir şey yaparız, üstünden geçeriz. Şimdi bizim bir kahvecimiz var hemen şurada. Neredeydi ya? Şurada mıydı? Neredeydi kahveci ya? Cami burası.
Aa, burası. Yavrum gel köşeye.
Ha aynen şurada. Berk Sadi. Ne haber aşkım?
Maymunları gösterdim, o diyor. Sen gördün mü oradaki maymunları?
Gördün mü? Evet. Kahve yapıyordu değil mi maymun? Beğendin mi oyunu? Yok mu? Maymun yok ha? Ha, şuradaki Halis Dibek kahvecisi var. Biz hep oraya gelip içeriz İzmir'e geldiğimizde. Çünkü gerçekten adamlar hakkını vererek Türk kahvesi yapıyor ya. Of, başım çok ağrıdı ama. Şöyle gidiyoruz.
Kolay gelsin, elinize sağlık.
Ezel içiyor mu?
İçiyor musun?
Limonata var, çok güzel.
Ne içersen anneanne.
Harika bir limonata. Buz gibi. Ve
3 tane orta.
Ben de limonata içeyim ya.
tamam, çok güzel.
Evet.
2 tane orta.
İki tane de limonata.
Aile 4 kişi.
Ay! Sen bırak da ilgilen şununla. Ay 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 beni yedi ay.
Tekeri nerede?
Evet, şimdi Türk kahvelerimiz bakın. Şu bahsettiğim Türk kahvesi bu.
Sağ olasın abi, korkuyor.
Aşırı derecede. Ne denir ya?
Korkmuyor. Paramız yok ama.
Ne denir ya? Köpüklü, köpüklü.
Serka.
Aynen.
Ne kadarmış?
50 lira abla.
Dur bakayım bozuk varsa vereyim.
Var mı?
Altın yine bozuklara bitirecek. Bizimki balondan korkuyor abi.
Korkmuyor oğlum.
İşte bazen korkuyor. Almıyor böyle eline.
Ne kadar eksik bende 5 lira.
Bak geri veriyor abi, gördün mü?
Yok istemiyor, boş ver abi.
Tamam abi ya.
Al al.
Al al abi geri. Nakit yok.
Zaten çıkmadı da valla.
Teşekkür ederiz. Ben de teşekkür ettim. Bay bay Yaprak Servis.
Adam bile bile çocuğun eline.
10 lira mı? Al bakayım bunu. Hayır işte.
Berk Sadi. Nasılsın?
Artık kart geçiyor mu diye soracağım dilencilere.
Ay lokum al. Buyurun. Böyle önüne koy.
Nasıl lan?
Bir tane al, bir tane. Bir tane içinden. Evet tamam.
Bu da güzel ya.
Bir tane bir tane.
Bu bitmez, bu bitmez Emre.
He? Bende yok.
Aşkım bitmezler bunlar.
İstiyorsan klimalı salon da sigara içmiyorsan.
Seni burada çok kerizlerler aşkım.
Para yok.
Bak burası serin, istersen bir bak.
Allah Allah.
Altın
<laughs>
Biraz geri dursan sen. Göster onu da.
Berk Sadi.
Eline bak eline.
Berk Sadi.
Birleştirin. Memati.
Zeynep diyor nasıl?
Gel. Oturun böyle.
Eser bizi de çek.
Bana İzmir'den sıkıldım artık İzmir sıcağı.
Bu ne?
Haydi bizi gönder kayınvalide. Ben seni kovmuştum, sen beni niye kovmuyorsun kayınvalide?
Şimdi çıktık kahve içeceğim. Berk Sadi maymun nerede? Bak bak maymuna bak.
Bak maymuna.
Çok dikkatini çekti Berk Sadi'nin.
Allah Allah.
Gençler biz çıktık. Şu kalplerim size şöyle kalp çıktı.
60 lira kârdayım ya cips parası. Dayılar sağ olsun.
Aynen bir tane yolda dedemiz cips ısmarladı Berk Sadi'ye. Bu arada gerçekten aşırı sıcak. Birisi geçen vloguma şey yazmış işte, Göksu helal olsun bu sıcakta nasıl geziyorsun?
Normalde bu sıcakta gezmiyorduk biz de.
İçimiz yana yana yana. Aynen.
Kayınvalide. Sağ ol.
Fethiye serindi. Ama İzmir gerçekten çok sıcak. Başım ağrıdı. Hemen eve gidince reklam değil ama majezik içeceğim. Bana sadece o iyi geliyor çünkü. Annemin anı sağlığında da yazdırdık geçen gün.
İlaç yan tarafta mı oradan baksın?
Ha?
Şöyle küpelerime bakın.
İlaç nerede? Çek oraya aç bakayım.
Ondan sonra dışarıda yemek yemedik.
Oo, arabalar gel bak.
Midye yedik sadece. O da zaten midemi biraz kötü yaptı.
Gel bak arabalar bak bay bay yap koş.
Bayağı yedim çünkü.
Bebek var orada da gel.
Annem de eve gidince et dürüm yapacakmış bize. Et dürüm.
Var mı yok mu Ezel?
Ne arıyordun ki?
Öyle yani. Şimdi eve gidiyoruz.
İlaç.
Allah'a şükür araba kliması çalışıyor.
İlaç orada vardı.
Şöyle size etrafı göstereyim.
Belki zaten onun yanında ilaç kutusu vardı yani.
Bu arada Allah sıcakta çalışanlara gerçekten yardım etsin. Al anneciğim, tamam. Gençler ve genç kalanlar. Şimdi eve geldik. Bayağı yorulduk ya. Vallahi billahi çok yoruldum. Şimdi ne aldık kemer altından? Şöyle ada çayı aldım. Eve gidince yapacağım. Sanki orada yok. Şu gözlüğüm. Şöyle Met bayağı bir kahve almış. Şöyle şundan 4 paket, 5 paket almış. Şöyle arabaya kolonya aldı. Reklam değil bu arada. Şöyle bir migren şeyi var. Dipsi'nin. Bunu 30 yok tövbe 70 liraya aldık. Şöyle şuralarıma süreceğim çünkü benim migrenim çok fazla tutuyor. Daha sonracığımıza Berksel'de oyuncağını aldık. Ondan sonra Gökçe'ye bayrak aldık 3 tane. Annem de bayağı 4 pakette o kahve almış. Al anneciğim, babaya götür. Alsın. Bu ne ya? Buna anlam veremedim. Aa, annem bazlamaları koymuş yeriz diye ama yemedik. Maşallah. Altın düşünüyor. Salatalık bile koymuş. Sonracığıma şöyle midyelerimiz kaldı. Midyeleri yiyeceğim şimdi. Aa, annemin şöyle dün ben burayı yeniledim. Yeniledim derken temizledim. Şöyle bir masa örtüsü aldık anneme. Kim geldi anneciğim? Sonra anneme de şöyle bunu kalaylatmış. Yani şey yapmış. Ne denir ismine ya? Ah! Parlatmış parlatmış. Şöyle bir sahan tencere. Başka da bir şey yok aldığımız. Bu İzmir vlog da buraya kadar olsun şimdilik. Çünkü bayağı uzun olacak yine. Uzun olmasını çok istemiyorum. O zaman artık Mersin'deki vloglarda görüşürüz. Yarın Lübbe köyüne gidersek çekerim orayı da. Anne bay bay yap. Görüşürüz. Berkse de bay bay yap. Berkse de oyuncağını aldı.
Burada çok ince bir çizgi var.
Aşkım bay bay yap.
Duvar düz değilmiş.
Adios amigos.
Duvar düz olmadığı için neredeyse
O zaman sizi seviyorum bebişler. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle.
Para geçmedi mi?
Kendinize iyi bakın efendim.
Karttan.
Hoşça kalın. Bay bay.
Evet.